Merhabalar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda karakter modellemeye yeni başlamış ya da Sculpt'a yeni başlamış ya da bu konularda kendini geliştirmek isteyen insanlar için bir takım şeylerden bahsedip bir kafatası modeli yapacağım. Öncelikle neden kafatası, onunla başlayalım. Karakter modellisi olmak istiyorsanız anatomiyi biliyor olmanız gerekiyor. İnsan anatomisini biliyor olmanız gerekiyor. Hayvan anatomisini biliyor olmanız gerekiyor. Ya da bunlara çalışıyor olmanız gerekiyor düzenli bir şekilde. Yani düzenli bir şekilde çizim yapıyor olmanız lazım. Ya da çizimi destekleyecek şekilde sculptlar yapıyor olmanız lazım. Sculpt çalışmaları, sketch denemeleri yapıyor olmanız lazım. Anatomiyle de alakalı önceliğimizin kafatası olması gerekiyor. Çünkü <clears throat> karakter modeli yapan insanlarda genel olarak yeni başlamış kişilerden bahsediyorum. Genel olarak yüz orantısını oturturken problemler yaşıyorlar. Çünkü elmacık kemiğini kaçırıyorlar. Çene yapılarını değiştiriyorlar. Yani çene yapılarını karıştırıyorlar ya da kaçırıyorlar diyelim. Ne yaparsanız yapın, yani karakter bakımından kadın da yapıyor olsanız, erkek de yapıyor olsanız, çocuk da yapıyor olsanız, yaşlı da yapıyor olsanız şöyle, aslında o yüzün, o gözün altında bir elmacık kemiğinin varlığını gözden kaçırmamanız lazım. Çünkü bir yüzü oluşturan karakteristik özelliklerden birincisi elmacık kemiği yapısı, elmacık kemiğinin formu ve çene yapısının, çene kemiğinin formudur. Yani çene kemiğiniz genişse yüzünüz daha dikdörtgen gözükür. Çene kemiğiniz sivri ise yüzünüz daha üçgen gözükür vesaire vesaire. Bir de yaşlı da yapıyor, pardon genç de yapıyor olsanız, kilolu da, genç değil ya, zayıf da yapıyor olsanız, kilolu da yapıyor olsanız aslında aynı kafatasının üzerinde yer alan bir model yapıyorsunuz. Sadece kafatası aynı, işte etrafı dolduran, kemiği dolduran et parçaları farklılık gösteriyor. Yani burada bir insanı kilolu yapan bir numaralı şeylerden bir tanesi nedir? Gıdığının olması. Yani buradaki kemiğin çenesini saran, çene kemiğini saran tabakanın, et tabakasının ya da kas tabakasının ya da yağ tabakasının her neyse yoğunluğuna göre insanlar zayıf ya da kilolu oluyor. O yüzden <clears throat> model yaparken, yüz modeli yaparken elmacık kemiğinin ve çene kemiğinin kaçırılmaması gerekiyor. Şuradan şöyle Başlayacak olursak front ortografik kameradayım. Tam karşı açıdayım yani. Şuradaki kamerayı silelim. <clears throat> Sahneye Shift A kısa yol tuşu ile bir imaj ekleyeceğim. Şuradan referans görselimi buraya çektim. Yeni başlayanların en çok yaptığı hatalardan bir tanesi referans kullanmıyor olmaları ya da az referans kullanıyor olmaları ya da referansa yeteri kadar bakmıyor olmaları. Burada bu şekilde bir çalışma yöntemi uygulayabilirsiniz. Yapmak istediğiniz modelle alakalı bulduğunuz model işte kesinlikle ve kesinlikle arkaya koyarak, böyle sahnenin arkasına koyarak kullanın. Buraya eklediğim plane yani empty imaj objesini şuradan front, only axis ve opacity'sini aktif ederek ve bunu da şöyle kısarak sahnede ayarlıyorum. Bizim burada seçtiğimiz front seçeneği bu görseli bütün modellerin üstünde göstermesini sağlıyor. Yani biz şöyle şuraya bir küp koyduğumuz zaman biz bu front sayesinde, bakın şöyle front dediğimde küpün üzerinde gözüküyor. Opacity sayesinde de biz bunun küple yani modelle referans arasındaki transparanlığı elde etmiş oluyoruz. Şuradaki only axis de bizim için bunu sadece axis yani front, top, işte right gibi açılarda göstersin seçeneğini aktif ediyoruz aslında. Şöyle baktığımız zaman gözümüzün önünde referans durmasın. Bir de bunu şöyle arkaya doğru çekelim. Bir de dikkat edilmesi gereken bir diğer husus, yapmak istediğiniz modelin açısını yani orijinden uzaklaştırmamanız lazım. Çünkü <clears throat> biz simetri kullanıyoruz. Evet, Blender'da bazı yerlerde simetri, yani şu model simetrisi de burada çalışabilir ama bunun doğrusu ortada modeli yapmaktır. Sıfır noktasında modeli yapmaktır. Zaten GameAsset yapıyor olduğunuzu varsayarak, yani bunu bir game oyun motoruna gönderileceğini düşünürsek ya da rigleneceğini düşünürsek bunun zaten modelin nerede olması gerekiyor? Orijinde olması gerekiyor. Şöyle wire moda geçelim ve bu imajı X açısında, çenesinin X açısına gelecek şekilde burayı zemin olarak algılıyorum, varsayıyorum. Şuradan da tam ortasından Z açısının mavi çizgisinin geçecek şekilde ayarlıyorum. Daha sonra bu görseli şuradan kopyalayıp 90 derece rotate ediyorum. Eksi 90 diyelim. Yan açıya geçtiğimiz zaman da yan görseli Y ekseninde, burası yine benim zemin çizgim. Y ekseninde ayarlıyorum. Şuradan maviye de, yani Z açısına da kafatasını şöyle ortalayarak koyuyorum. Evet, şöyle baktığımızda şurada bir görselim, burada bir görselim var. Bu ikisini hemen bir collection'a ekleyelim. Şöyle referans olarak bir collection'a ekleyelim. Bu bize görselleri istediğimiz zaman buradan hızlı bir şekilde kapatıp açma ya da tamamen gizleme imkanı tanıyacak. Tabii şuradan da kapat aç yapabilirsiniz ama <clears throat> burayı kapattığınız zaman, overlay'i kapattığınız zaman mesela masklarınız da kapanabilir ya da face setleriniz de kapanabilir. O yüzden outliner'ı en başta ne kadar düzenli tutarsanız bu sizin için o kadar kolaylık sağlar. Bu küp objesini şöyle şuraya konumlandıralım ve bunun üzerine Subdivision Surface ekleyerek devam edelim. Level Viewport seviyesini 5'e kadar çıkartıyorum. Sculpt yaparken Blender'da Remesh, Dinamik Topoloji ve Multires olmak üzere 3 farklı yöntem kullanabiliyoruz. Ben bu videoda sadece Remesh kullanacağım. Remesh'in mantığını anlatacağım biraz da. <clears throat> Şöyle yan açıdan, pardon ön açıdan baktığımız zaman kullandığım referansın rengi gri, beyaz tonlarında. Bu da aynı şekilde. O yüzden şuradan matcap'imi sarı olarak değiştiriyorum. O aradaki benzerlikler bizim kafamızı karıştırmasın. Sculpt moda geçtim. Şuradan simetriyi aktif ediyorum ve grab fırçasıyla şöyle üst taraftan çekmeye, formu yerleştirmeye başlıyorum. Bu videolu, daha doğrusu bu kafatası modelini toplam 3 partta çekeceğim. Önce üst taraf, üst çene, kafatasının üst kısmı. Şurayı biraz softlayalım. Dişler ve alt çene olarak düşünebilirsiniz. Yani bu da şu anlama geliyor. Aslına bakarsanız bu modeli yaparken 3 parçada tamamlayacağım. Şöyle şuraları şu şekilde yerleştiriyorum. Şu kısım çene kemiğinin bağlantı noktası. Bu arada şurası da kanal, kulak kanalı, kulak yolu, her neyse kulak deliği. Yani buradan baktığınızda bu ne anlama geliyor? Aslında kulak deliği insanın kafasının ortasında yer alıyor. Yani siz bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Kulağı arkaya yapmamanız gerekiyor. Bazı görseller, bazı insan formlarında kulak böyle arkada gözükebilir. Ama onun sebebi kulağın arkada olması değil. Bazı insanların kafatası arka taraftan düzdür. Bazılarında çekiç bir yapı vardır. Bazıları düzdür. Şöyle ön taraftan da çekecek olursak şu kısım bizim damak kısmımız, dişlerin geleceği kısım. Şöyle baktığımız zaman şurada bitiyor. Şöyle konumlandırabiliriz. Burası da burun deliği. Daha doğrusu burnun şuradan çıkacak burun. Şöyle şuraları çekerek üst diş hizasını oluşturalım. Burada burun kemiğinin başlangıç yeri var. Yani şurada bir yerde. Şöyle ön açıdayken bulupla göz çukurlarını belirginleştiriyorum. Remesh yaparken poligonunuz bazı yerlerde yetmeyebilir. Bu sizin oradaki detayı vermeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Mesela burada poligonlarım bayağı büyüdü. Ama ben çukur olduğu için bunu olabildiğince geriye doğru çekiyorum. Şöyle baktığımızda burun kemiği şuradan şöyle ince bir şekilde geliyor. Ve yine şurası bizim burun deliğimiz. Poligon yetmiyor olsa bile remesh yöntemi için konuşuyorum. Siz olabildiğince o görseli, o görüntüyü elde ediyor olmanız gerekiyor. Şuradan şöyle baktığımızda şu kısım biraz daha yukarıda. Şöyle yan açıdan da biraz daha öne doğru inmiş durumda. Modelin şuradaki çene yapısının uç noktası, çenesinin uç noktasıyla şöyle karşıdan baktığımızda çenesinin şuralarının oturuyor olması lazım. Bazı model sheetler, bazı referans olarak kullanacağınız şeyler önden ve yandan tam oturmuyor olabilir.
Bu da yeni başlayan insanlarda aslında büyük bir karmaşaya sebep oluyor. Çünkü önden ayarlıyor ya da yan açıdan ayarlıyor. Sonra ön açıya geçiyor, ya ayarlıyor. Yan açıdan ayarladığı form bozulmuş oluyor. Bu gibi durumlarda da tek açıyı örnek alabilirsiniz. Yani sadece yan açıyı örnek alıp ön taraftan göz kararı gözünüzle belirleyebilirsiniz. Kısımlar dişlerin olduğu yerler. Evet, şöyle baktığımız zaman buradan şu tarafa doğru giden bir yapı var. Elmacık kemiği şuradan çıkıyor. <clears throat> Bizi ilgilendiren kısım burası. Yani şuradan crease fırçasını çarpı olarak değiştiriyorum ve şuradan elmacık kemiğini belirginleştiriyorum. Yani benim elmacık kemiğim buradan geliyor böyle. Böyle şu şekilde devam ediyor. Biraz softlayalım. Biraz da şunu şöyle çekelim. Şuradan içeriye doğru gidiyor. Bakın şu kısım bizim yan taraftan baktığımızda dişlerin olduğu kısım. Burası ön açıdan nereye kadar iniyor? Şuraya kadar iniyor. Biraz softlayalım. Remesh yaparken buradaki poligonların formundaki bozulmalar önemli değil. Zaten Ctrl R'ye bastığımızda poligonları yeniden dağıttığı için program buradaki sorunları düzeltmiş oluyoruz. Şurada arka tarafta bir kısım var. Burayı da şöyle içeriye doğru çekelim. Şöyle içeriye doğru çekelim. Şimdilik kalsın orada. Şuradaki elmacık kemiğinin formunu şuradan net bir şekilde görmek istiyorum. Böyle incelediğiniz zaman elmacık kemiği buradan başlıyor. Kulak yerine kadar, çene kısmına kadar, şuraya kadar uzanıyor. Yani benim şuradaki kemiğim, şuradan çekecek olduğumuz diyelim kemik şöyle aşağıya doğru iniyor. Şurada bakın şöyle bir kısmı var. Aşağıya doğru iniyor ve şuradan arkaya doğru devam ediyor. Şurada da aslında elmacık kemiğinin çıkıntısını görebiliyorsunuz. İnsan yüzünün buradaki boşluğu, yani şuradaki düzlüğü, kafatasının buradaki düzlüğü aslında şu forma sahip. Yani şu kısma sahip. Crease çok şiddetli vuruyor. Onu biraz kısalım. Şuradaki kemik de şöyle geliyor. Aynı şekilde şurası da şu şekilde içeriye doğru kur.
Evet, şöyle poligonları mümkün olduğu kadar az da olsa, poligonum yetmiyor da olsa o formu vermek için çekiştiriyorum. Şöyle yan açıdan baktığımızda elmacık kemiği biraz daha referansa göre geride kalmış. Evet, şöyle low poly olarak buralar belirginleşti. Şunu biraz çekebilirim. Bir de <clears throat> referansı kesinlikle yan tarafa koyuyor olmanız lazım. Şuradan Image Editor diyelim ve şuradaki görseli buraya da ekleyelim. Şöyle çaprazdan bakmak bizim için, benim için daha doğrusu şimdilik yeterli olacaktır. Şunu şöyle ortalayalım. Ben kameramı da biraz şöyle çekeyim. Evet, şöyle baktığımız zaman modelin buralarında biraz şöyle düzlemeler yapalım scrape ile. Bu kısımlar düz. Buralarda var düzlükler. Biraz da pinch ile buralardan çekiyorum. Evet, şöyle yeterli. Şimdi remesh kullanırken poligon sayısını aslında ne yapıyoruz? Yeniden dağıtıyoruz. Remesh yöntemi poligon sayısını, buradaki poligon sayısını yeniden dağıtmamızı sağlıyor. Şöyle wireframe açacak olursak şimdi poligonlarım bu şekilde. Buralarda böyle çok esneme sürmeler yapmış durumda. Şimdi Shift R'ye bastığım zaman bu beyazlar bizim bir poligonumuzun beyaz kareler bir poligonumuzun büyüklüğünü ifade ediyor. Şöyle poligonların büyüklüğünü şu şekilde küçülterek şu miktara kadar küçültüyorum kaydırıp. Daha sonra sol tıklayıp Ctrl R'ye basıyorum. Poligonlarım gördüğünüz gibi yeniden ne yapıyor? Dağılıyor. Yani ben şuradaki poligonla detaylarımı vermeye devam edeceğim. İlk başta dikkat etmeniz gereken, şuradan daha doğrusu dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. Şöyle şuraya bir tane kırmızı çizgi line oluşturalım. Şimdi şuradan aşağıya doğru inen, bakın şuradan şöyle aşağıya doğru iniyor ve şuradan da şöyle göz kemiğinin, göz çukurunun etrafını oluşturuyor ve şuradan da aşağıya doğru üçgen bir yapı iniyor, geriye doğru gidiyor. Şu şekilde. Yani benim şuradan biraz buralar içeriye doğru giden yerler. Şuradan şöyle gelen bir hattım var. Yine aynı şekilde şuradan da şöyle bir incelik geliyor. Ve şu hat buradan geliyor. Şurası keskin. Yani daha doğrusu çukur. Ve şuradan da o çukurluk devam ediyor. Ve şuradan tekrardan geliyor. Şurası bakın. Şu kısım. Şuradan tekrardan geliyor. Dediğim gibi poligon yetmeyebilir. Burada poligonun yetmiyor olması önemli değil. Siz neyi nereye yerleştireceğinizi belirlerseniz remesh attığınız zaman o otomatik olarak kendi yerini bulacaktır. Şuradan da geriye doğru gidiyor. Buraya doğru giden bir yapı var. Öncelikli olarak ettiğim noktalar buralar. Şuralar düz. Şöyle baktığımızda burunda da şuradan şöyle düz inip şöyle geliyor. Yani şurası düz inip şöyle açılıyor. Etrafı ince bir yapıda. Evet.
Daha sonra şurada şu noktada mesela biraz daha yukarıya doğru çıkmış. Şurada biraz yana ve şu kısımlarda keskin yerler, keskin yapılar var. Şöyle baktığım zaman şurada var keskin bir yapı. Şurası düz. Buradan aşağıya doğru iniyor. Şuralarda da şöyle düzlükler var. Yine burası form olarak çukur. Şurası bakın çukur. Yukarıya da şöyle gidiyor. Böyle karşıdan baktığınızda da şuradan şöyle bir dalgalanma, hafif bir dalgalanma var. Şöyle yandan da ayarlayacak olursak kısım şöyle, şu kısım şöyle. Şurada biraz dışarıya doğru çıkıntım var. Yine şuralarda da biraz çıkıntılarımız var. Şurayı da biraz düzleştirip videoyu burada keseceğim. Diğer partta alt çeneyle ya da dişlerle devam edeceğim. Evet, buraya kadar detaylandırdım. Bir kat daha. Şimdi poligon sayısını artırıyorum. Şu seviye benim için yeterli. Burada rakama bakmıyorum bu arada. Poligonun küçük karelerin, beyaz karelerin büyüklüğüne küçüklüğüne bakıyorum. Şu benim için yeterli. Ctrl C'ye bastım. Biraz daha poligonum dağıldı. Artık şuralardaki detayları biraz daha net verebiliriz. Mesela şurada şöyle bir çukurluk var. Şurada bakın. Şurada şöyle bir çukurluk var.
Yine burnun etrafı ince. Burun çizgisinin etrafı ince. Böyle inceltelim. Buralarda dişlerin bağlandığı yerlerde çıkıntılar var. Onları dişleri ekleyince yapacağım. Şuradan inen kısmı biraz daha kalınlaştırabiliriz. Yine şuradan da şöyle buraya aşağıya doğru bir ufak detayım var. Evet, şöyle baktığımızda daha bir kat daha diğerine göre bir kat daha detaylı model oluşturmuş olduk. Şuradan biraz pinçle çekelim. Biraz daha yukarıdan bağlanıyor şurada. Evet, diğer videoda <clears throat> bu modelin diş yapısıyla devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer bölümde görüşmek üzere.